Merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir serinin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere bunda tek değilim, üç kişiyiz. Yanımda Alicim Lexius kendisi sunucudan Fransa. Abrek'cim var. Mosk Moskova diyorum lan. Şey, Sovyetler Birliği. Oğlum sen İngiliz alsan iyiydi bu arada bence.
Yok. Niye ki?
Ya sen kaşarlık yapacaksın.
Ne?
Yok.
Oha artık bana.
Ben ben dedim Abre de Abrek şey diyor bana.
Ha bu.
Yok olmaz, Arda çok güçsüz olur diyor.
Ya vallahi oğlum ben Alt F dört
Ne?
Tabii.
basar giderim.
Ya ben tek başımayım.
Neyse.
Harbi tek başımayım.
Hadi başlat Abrek.
Hadi.
Biz bu eşek Fransız'da V S atacağız.
Ben de izleyeceğim.
Ha, inşallah izleyecek yani inşallah.
Ay, ayıp oluyor.
Hayda.
Ee, şey dur la uçakları çekem de. Führer yolundan gitmiyorum bu arada, kralcı gideceğim. Führer sarmıyor beni eskisi gibi. Oynamayı sevmiyorum.
Küfür vergiden yani bilmiyorum artık.
Harbiden ya. Şu general yolunda kim geliyor Abrek ülkenin başına?
Sen seçiyorsun.
üç üç dört seçenek var.
Kimler mesela?
Manstein var. Guderian var. Bir tane adam vardı bir de.
Erwin Rommel var. Ama demokrat oluyor.
Tavsiyeniz ne peki?
Gitme.
Vallahi ben <laughs>
Niye Abrek git diyor, çok güzel yol <laughs> diyor.
Habsburg.
ya ben git demedim, ben güzel yol dedim.
Habsburg.
Ha, Abrek sen yalancısın aga.
O ne alaka?
İç savaşı ben direkt çıkartayım değil mi ya?
Ne yapıyorsun?
Volunteer atabilirsem atarım.
Karşıya mı?
Hayır.
Aa, ayıp oluyor bak ha.
Demokratız.
Tabii.
<laughs> Demokratız.
Şimdi ben liberal bufflıyorum ülkeyi. Çok güzel.
Oğlum harbi diyorum direkt çıkartayım mı iç savaşı?
Ya
Sen bilirsin yani.
Çıkartam erkenden bitirem ya. Hı hı. Steel Barons'a gitmesem mi?
Bu arada seninle bir anlaşma yapalım. Zaten ona gerek kalmayacak da.
Ne anlaşması? Ne anlaşması?
Ben Belçika'yı almayayım. Yani Benelux'un hiçbir toprağını. Karşılığında kırk buçukta savaşa girelim.
Olur.
Tamam.
<laughs> Senin bir şeyin var kesin kırk buçukta bir şey oluyor ülkene de.
Hayır. Oğlum demokrat yol en güçsüz yol.
Korkuyorum. Tabi tabi. Ben iç savaşı çıkarıyorum agalar.
çıkar.
Çıkra. Çıkra.
Haydi bismillah.
Hı.
İç savaşta şey de geçeriz. Limited Female Service. Kaymak gibi. Allah ben neyi unuttum. Neyse sorun değil. İyi ki aklıma geldi ha.
Şunu falan da alam da. Korkuyorum dostlar. Evet tanıyorum.
Tamam o zaman toprakları verirsin.
Sonuna kadar tanıyorum. Yok.
<laughs> Ne?
Tamam tamam tanıyorum. Hop geliyor geliyor. Abrek dur dur. Ya da ben durdurdum.
Hı hı.
Ben ben
Volunteer atamıyorum.
Niye?
<laughs> ben atabiliyorum.
E, atamıyorum.
Neyse çok zor değil bunu insan.
Karşına da atamıyorum. O sana da atamıyorum.
O karşına ya da karşına yedi kişilik atabiliyorum.
Şimdi toprak satabilirim bu arada isteyenlere.
Oo. Arda karşına yedi kişilik bir volunteer atacağım.
Abrek bak.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyecekti orada da.
Yo biz aile kanalıyız aga. Şimdi şöyle bir on ikili. Benim bunda hep bir taktiğim var.
Bakayım.
on ikilik ana ordudan kalıyor ya. Magdeburg'un oraya kadar on ikili çekiyorum. yirmi dörtlü şey Münih'in oraya çekiyorum. yirmi dörtlükle hiç saldırmıyorum. Öncelikle Berlin'e giriyorum. Ondan sonra şey yapıyorum. Aşağı Münih'e iniyorum.
Zaten aşağı bitirmek zor. Üst taraf kolay. İlk önce altı bitir bence.
Ben üstü bitiriyorum aga. Bu ne lan? Erik Ludendorff. Güzelmiş ha bu be bayım bunu.
Ludendorff mu diyorsun?
He.
O adam ölüyor ama.
Biliyorum. Ölsün. Bizi bozmaz. Şimdi şu yirmi dörtte de şöyle ata. Defansif bir general olsun. Çünkü Münih tarafında bir tık savunacağız. Erik von Manstein'la tanklara atadım.
Bu arada sen Königsberg'e bir, bir division çık çek de orada bir toprak var.
Yönse ordu yok vallahi oraya çek.
Bir tane, bir tane ya.
Yok ordu yok ki.
Geri çekersin.
Oraya gidesi yok. Şimdi buraya kesler vursun. Fighter'larda ben ne yaptım? Ha böyle. Şu P P'yi bir harcayayım.
Oğlum faşist taraf volunteerlerimi reddetti.
Oh! Ha göt oldun değil mi sen?
Oha neler.
<laughs> Aile, aile kanalıyız.
Tabii oğlum. İşte.
yüzde seksen bir liberal desteği var ülkede.
Ya,
Ben liberaller yönetecek benim ülkemi.
Oh ne güzel. Besim Tibet Hazretleri.
ne demek?
Magdeburg'a.
Bu arada Alman hükümeti eğer manpower istiyorsa satalım yani.
Yok.
Ya da lastik.
Boş iş. Ha lastik olur.
Soğuten'de China gibi toprak var yani.
Ben istiyorum.
Ya sen mi gider?
Satayım.
Ama
Sen basma daha iyi.
<laughs>
Ana ben Sovyet'le teknoloji anlaşması yaparım. Güzel bu iş.
Ne?
Yok bir şey.
Ya benim tak buff'ım yok Arda.
Tamam ben. Ana ben farklı yola gidiyorum değil mi lan? Yapamayacağız o anlaşmayı.
Senin bir tane daha tank buff'ın var.
Kimin?
Lusif deliriyor.
Ya o Joseph değil mi? Nasıl Joseph ya?
Basip.
Aga ben Joseph diye biliyorum onu.
Ben de
Ben İspanyol İç Savaşı'na da volunteer gönderemeyeceğim değil mi?
bilmiyorum. Gönderirsin herhalde.
Gönderebiliyorsun.
Demobilize yersem seni bulurum oğlum hadi.
Aga demobilize yiyebilirsin. Yemezsin demedim.
Ben ben Total'a geçiyordum o iç savaşta.
Oğlum Total'a geçince manpower kalmıyor ya. Ya ben de eskiden Total'a geçiyordum da manpower kalmıyor hiç.
Bence.
La hadi eşekler hadi.
Yani hakaretin de bir şeyi var. Eşek falan.
yüz otuz bir uçak. <laughs> Ya oğlum ne yap? Aa paket yedim hayır.
Az önce elli sekiz günlük fokusuma gidiyordum, tamam mı? Liberallerin yüzde yüz olması lazım. Yani yüz, yüzden fazla olması lazımdı. Sonra bir anda azaldı. kırk günü boşa gitti fokusum.
Oh.
<laughs>
Ya vurun ha hazır şeyde. Agresifte.
Berlin'e girmişsin.
Girdik.
Berlin Kızıl Ordu'nun mu? Evet.
Bak.
Zamanı gelince biz de gireceğiz.
Hadi inşallah.
Tabii bize bir agresiflik sergilenirse.
Ben sergileyeceğim.
Ya Steel Barons'a gitmesem mi?
Gitme. Steel Barons eskisi kadar şey değil ki.
Yani aslında bilemiyorum.
Boş.
Sen uçak basmazsın zaten.
Ama Steel Barons'a git.
Ben de mi basmasın?
Kim basmayacak uçağı? Ben basmam.
Sen.
Ben de basmam.
Ben de mi bas? <laughs>
Yani ya, basacak var mı?
Uçak ne? Aha. İngiltere'yi keşke komünist ayarlamasaydınız. Şimdi bir sürü puppet bırakacak.
Ne güzel.
Gözümüz şenlenecek.
Oh ne güzel.
<laughs> Bırakmaya başladı mı? Yo oyunum niye kastın?
Şuradan Brest'e doğru gitsin.
Ben bıraktım. Belki onlar alabilir. Ya buna basarsam bypass yer mi fokusum?
Ya hocam sen niye kural çiğniyorsun? üç tane puppet. Aa.
Gene gene yo majörlerde beş. Gene bypass yedi.
Lan o arttırıldı mı?
Of, çıldıracağım <laughs> çıldıracağım.
Oğlum sen, sen de majörsün.
Ben nereye mi puppet bırakayım?
Of.
Aga.
iki oldu, iki oldu. yirmi beş gün daha gitti.
Oh.
altmış gün gitti.
Oh. Oh.
Senin karşına volunteer lazım galiba.
Allah. Atamıyordun yani. Eşek.
Atabiliyorum.
At öyleyse.
Kimler var?
Ama ben yapacaktım ya.
Himler mi var? Ha ana Hitler gitmiş lan, Himler var.
Ne himler oğlum. Ne güzel. Hı, hı.
Henry Himmler.
Bu adam aynı ben ya.
Pis faşist.
Ne? Ben komünistim.
Al kız halkçı.
Ne?
<laughs> Dün İtalya'nın yanında öyle bağırdım ben. Türkiye'ye Selani ben ciddilik istedim orada.
<laughs> Verdi mi?
<laughs> Hayır, vermedi.
Vermiş mi?
O Bon Division Alman paketi en sevdim.
<laughs> Değil. Oh,
Oh
oh.
tamamdır.
Oh.
Şimdi Münih'e doğru rush.
Hepimiz aynıyız. Bekçilik yapmayın.
Bak bitti savaş. Lan dur.
Helal olsun.
P P lazımdır abi. Faşizmi aa, bir şey olmaz, faşist azıcık artı beş.
Bir şey olmasın yeter.
Bir şey olmaz. Nasıl neremde var benim uçağı buff'ım? Lan yapmayın şunu söyleyin. Bu şeyde Luftwaffe fokuslarında değil mi?
Oğlum işte. Evet. Yüzde yüz klası var.
Ha o oğlum o uzak değil mi bir tık ya?
Yani uçak bakımı var mı? Var.
Oğlum gidilir mi bilmiyorum. Bence gitmem.
Oğlum oyun başı araştır işte ya.
Harbiden oğlum kaç gün sürecek o fokuslara gitmem benim.
Senin karşında uçak olmayacak. Sen niye uçak basacaksın?
yetmiş yüz on gün falan sürecek abrek ona gitmem.
Karşında uçak yok, uçak uçak. Neye uçak basıyorsun?
Nasıl yok?
Be- benim uçağım olmayacak.
Benim uçak
Avusturya event gönderiyor. Yugoslavya gönderiyor. Çekoslovakya gönderiyor. Fransa'dan Alsace-Lorraine istiyor.
Ne?
Benelux'a gidiyor. Romanya'ya gidiyormuş.
komutan
Ha. Komutan yolu.
hepimiz aynıyız. Bekçilik yapmayın.
Komutan mı gideceksin?
Vallahi bilmiyorum ki.
Sen bilirsin yani.
Çekoslovakya gidiyor. O gidiyor.
İspanya volunteer.
Habsburg yolunda şey gitmiyor değil mi? Neydi onun adı?
Hı.
Ee, lan fokus gitmeyi unuttum. Benelux'u alamıyorum değil mi?
Alabiliyor olman lazım.
Biliyor musun?
Niye? Niye alacaksın ki Benelux?
Ben alamıyorum. Nasıl alabiliyorum lan? Nereden alabiliyorum?
Alamıyorum.
Şu an uçak buff'ına gitsem mi diye düşünüyorum.
La ben gitmiyorum uçak bakına falan ama. Elimle, elimle araştıracağım ben.
Gitme <laughs> elimine.
Ya yüzde bir liberal yok diye bir tane liberal olması lazım şu an senatoda.
Ne güzel.
Hani volunteer gönderebiliyordum lan?
Olmadığı için fokus gidemiyorum.
Gönderemiyorum oğlum. Ordum yetmiyor.
Nasıl?
Ordum yetmiyor.
<laughs>
Ben bile gönderebiliyorum ya.
Açık askerleşemin. Almanya benim ellerimde büyüyecek arkadaş.
Ne demek?
Umarım.
Benim elimde büyük lan.
B M W.
Komünist artışı hiç iyi değil. Ben bunları bir banlayayım.
Ne demek anlıyorsun?
<laughs>
Bakıyor mu? Bak kaç komünist var benim ülkemde şu an.
Bakayım.
Bak şu an kaç var.
yüzde on sekiz.
Az önce yüzde yirmi üç mü neydi?
Aga.
Demokrasi yayacağız.
İspanya ortadan ikiye bölek.
Ya
Ben de bu arada demokrat tarafa yardım edeceğim.
vay pisler vay.
Hayır.
Oğlum o, o taraf kazansa sen bana bağlarsın.
Ya bana ne yok?
Yok oğlum bana ne?
Tamam o zaman karşına atarım, ben girerim İspanya'ya.
Ben oynamam aga, yapmayın öyle şeyler.
Karışmaz.
İlk önce bir o şeye alttakini oğlum alttakini harbi kazandıracağım bak. Altında altında umurunda değil şu anda.
Ya hayır. Yok.
La bu ne, altyapı kırılmış.
Yok diyor. İstiyorsan benden sonra bir daha atarsın yani. Beni ilgilendirmiyor. Ben atacağım.
Yok kardeş. Atma lan.
Zorla mı ya? Ben adama yardım etmek istiyorum yani.
Yok edemezsin, izin vermiyorum.
Alma sen şu general yoluna bir git bakayım.
<laughs> Git bakayım.
Niye gülüyorsunuz ya?
Komünist iş diyelim.
Ne bileyim. Marx Demokrat.
Ben hiç general yoluna gitmedim.
Git o zaman.
Şimdi Habsburg'da Portekiz'le şey İspanya ile Allies kuruyoruz falan. Ya Allies ne lan, ittifak kuruyoruz. Avusturya Macaristan alıyoruz. Buna bir defa gittim de. Çekoslovakya'yı alıyormuşuz.
Benelux alabiliyor.
Romanya hani lan, Benelux nerede?
Seize the Benelux var bak. Üçüne de var gol veriyor.
Ben körüm sanırsam.
Sonra en altta da Avusturya, Danimarka ve Switzerland'a demand atıyor.
Habsburg'a bakıyorsun değil mi?
Hayır. Hayır, general diyorum.
Lan ben onu biliyorum. Habsburg'dakini soruyorum. Ben Habsburg'da alamıyorum işte Benelux'u.
Habsburg'da alamıyorsun. İstiyorsan ben alayım yani.
Ben de alabilirim.
Sen nasıl alacaksın?
Alırım ben.
Komünistler Benelux'ta ne yani komünistlerin Benelux'ta ne işi var?
O yapar aga.
Ben yaparım.
Ben inanırım.
Yapamaz.
Atma.
Oha oha.
Onun ka- o kazanırsa bak bir şey toprakları bana bağlarsın diyorum.
Yapma oğlum, toprak bağlama yok lan. Aa.
İspanya diyorum.
Ben niye
Anlaşma var ya.
Sen bana lastik toprağı satsana.
Satayım.
Indochina'yı.
Soğutan'ın China mı yoksa tümünde China mı?
Soğutan Indochina.
Tamam, yani sana beş olur orası. İçinde bir var.
Dört de anlaşalım.
beş.
<laughs>
Steel Barons'a gitmiyorum.
Yok.
Var mı gerek?
Ya zaten geç olmadı mı?
Yok lan, gidebiliyorum hala.
Ben niye daha diğer fokusuna gidiyorum, daha değil dur.
Birazdan gidemeyeceğim.
Gidem mi?
Gitme bence. Artık yani o kadar da batlı değil.
Hadi gitmiyorum.
Aynen.
Seni mi kıracağım abrek ya, vallahi bak.
Harbi.
Allah bak ya. Seni kıracağıma kendimi kırarım daha iyi. Sen dörde sar bakayım orayı be.
beş.
Niye otuz sekizde alayım ben orayı senden beşe?
O zamana kadar fiyatlar değişir.
Ne altıya alırım o zaman.
<laughs> Onun bir sekizi var.
Oha.
<laughs>
dört dört tane monitor atalım şöyle İspanya'ya.
Tam volunteer'larını kaldır, altı fabrikayı alıyorum.
Yardım amaçlı.
Ne?
Şimdi mi alıyorsun?
Evet.
Tamam at.
Ya ben niye böyle bir şey yaptım?
Niye yani?
Hadi.
Kaçtı normal fiyatı? Biz kaç diyorduk ona?
beş diyorduk altı dedin sen de. Ben tamam dedim yani.
Tam volunteer atmak yok.
Yanına atarım ben de. Eğer öyle bir şey yaparsın.
Nasıl yanına atarım ben de?
Nasyonalist atarım volunteer'ları.
Ha tamam dur.
O yeri.
Al altı tanesini yolluyorum. Bak Soten Indochina yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok bayıldık oğlum ya.
Bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çok güzel anlaşmaydı. İyi günler. Ben bir, bir dakika A F K'yım.
Ben bir dakika abi.
<laughs>
Verdik. Güzel anlaşmaydı.
Şimdi de anlaştık buradan onu anlamadım.
Güzeldi. Zaten Indochina'yı aldım.
E ne volunteer'ı?
Ne nasıl ne?
Volunteer.
İspanya'ya atacaktım. Ya ben İspanya'ya atıp bunun altınları çalmayı planladım da şimdi hadi neyse.
Ha,
E sen atmamışsın volunteer İspanya'ya.
Ben mi atamıyorum ki?
E niye o zaman şey istedin benden, öyle bir şey istedin?
Dur şimdi atacağım ama.
Ha istiyorsan adamın altınlarını çalabilirim.
Hayır hayır. Çalma. <laughs> Gel.
aynen.
<laughs> Çalma, adama iyilik yapıyorsun şu anda.
Ya,
Ya oğlum faşistlere gönderemiyorum ciddili ben volunteer bu arada.
Tamam ya.
ilişki değil ilişki.
Al ya al. Diğerini atıyorum al.
Faşistlere.
Normalde komünistlere kazandırıp kendime bağlayacaktım. Benim bir fokusum vardı.
Yo annekslerdim <laughs> çok da yani.
Yo kural var kardeş, ben kabul etmezdim.
Ne kuralı kural varsa gönderemezdim ki.
Olsun.
<laughs> Oh, this is Albert Einstein.
Oh my God, it's Albert Einstein. It's Albert Einstein. Oh my God, it's Albert Einstein. Oh my God.
Albert Einstein'ı ülkemize geri çağırıyoruz.
Vay.
Oh, this is Albert Einstein. Aslında Albert Einstein şey nükleere buff verse güzel olur da.
Geçti.
Oğlum Albert Einstein'ı ben şey olarak alabiliyorum herhalde lan, advisor olarak.
Allah bakarsa şimdi. Veriyor mu vermiyor mu?
yüzde on beş resource speed diyor oğlum. Bu tüm şeylerde geçerli değil mi?
Ne güzel. Resource gitarı.
Güzel ha. yüz günlük şeyi de seksen beş güne açıyor.
Oh my God, this is Albert Einstein.
Bakayım gelmeyin Albert Einstein. Dur bakayım. Nereye gelir gelirse.
Advisor olarak gelirim.
Bakıyorum da yok gibi ya. Vallahi yok.
Oh my God, this is Albert Einstein.
Ya ne şey yaptın sen de Albert Einstein deyip deyip.
Ha bu direkt bana şey olarak vermiş ülkeme. Nasyonel spirit olarak vermiş.
Buradan ne oldu?
Oo, eksi beş var sokak.
Bozmaz.
Arda sen Japon'la kaç yılda bitiriyorsun Çin'i?
Japon oynamıyorum <laughs> ben direkt.
<laughs>
Geçen oynamıştınız, ne oldu?
Ne o mu? otuz kaçta bitti? otuz sekiz sonunda mı? otuz dokuzda mı ne bitti herhalde?
Ben otuz sekizin başında bitiriyorum.
Ne yapayım?
O kadar.
Abrek abrek yapmayı bilmiyor. Donanma falan yapmayı bilmiyor.
Hayır oğlum. Yok hayır. otuz sekizin başlarına doğru bitirdik zaten biz de.
Öyle miydi? Ben hatırlamıyorum ki.
Ben, ben inanırım aga, kesin öyledir.
Hayır cidden öyle. Ya otuz sekiz buçuk ya da otuz sekiz başlarına doğru. otuz dokuz.
Ben,
otuz sekiz buçuk diyor.
ben hatırlamıyorum aga.
otuz dokuz yok. otuz sekiz buçuk ya da otuz sekiz başlarına doğru o aralıktaydı.
Ne yaptın? S P C mi bastın? kırk bit mi bastın?
kırk bit.
kırk bit boş.
Oğlum S P C basmak ha- boş. Onu basacağım.
Sen, sen anlamazsın.
Macar'ı Sovyet'le mi bölüştü?
Sonra Çekoslovakya'yı da Avusturya falan veriyorsun, tamam mı? En sonunda da Avusturya demand atıyorsun.
Ya bir de
Bir bok anladıysam Arap olamam.
Toprakları adam bak hayır bir dur. Toprakları <laughs> ya bir sus.
Avusturya ya bak
Toprakları veriyorsun adamlara, tamam mı? Sonra hepsine verdikten, verdikten sonra adamlara demand atıyorsun.
Ya ben anlamam aga, ben Habsburg gidiyorum ya.
bu arada ben çok güzel komutan ya. Çok hoş.
Habsburg mu gidem lan? Ya ben Habsburg gidiyorum.
Ben
Ha söyle abi.
komutan da denilebilirdi.
Ne?
Oğlum Grossdeutschland kuruyor. Şey yapıyorsunuz.
Ben de ben de komutan olacağım. Bence komutan git.
<laughs> Komutan komutan. Lan bana mı gireceksiniz? Neyse.
Hadi lan iki demokrat biz niye savaşıyoruz ki?
Ne?
Hadi bir farkındalık olsun komutan gidem ya. Döndüm aga ben Habsburg'a.
Aga.
<laughs> Niye?
Son iki, iki gün kala döndüm Habsburg'a.
Yani niye ya?
İki gün kala niye dönüyor?
Habsburg daha iyi aga.
Yani mesela bana girebilirdiniz ha.
Ne?
Bana girebilirdiniz.
Hayır.
Şimdi bir daha dönüyor değil mi?
Aga be. <laughs>
Oğlum V S bir anda Sovyet'le Sovyet'e karşı oluyor. Çok güzel olur ha.
Hmm. Ma işte güzel hiç, hiç de güzel olmaz.
Habrek'te yapmışlığımız var.
<laughs>
Ben sözümden dönmem aga.
Ben dönerim.
Ben de dönerim.
O Habsburg.
Habsburg mu geldi?
Ha. Jo- Joseph Roman Österreich.
Çok güzel. Artık çeki vermek için bir neden olmadı benim için. Çekten garanti çekerim de inşallah gitmez sana. Ya da çekersem gider, boş ver. Kalsın.
Tın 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 tın. <gasps> Free trade'e geçmeyi unuttum.
İngilizle komünist. Aha ooo Estonya gelmeyecek adama.
Harbi ya vallahi abi rengi.
İşte işte bu işte bu.
Oğlum geriye kalan Baltıklarımı da almaz değil mi lan bu?
Alır alır. Fox'u var. Finlandiya şu an her demokrat gitmemiş. Gitmemiştir.
İsveç gitti.
İsveç.
<clears throat> İsveç'in yolu bu. Bakayım var.
Biliyorum da yani.
Yok. Kan başı kalmıyor lan iyi.
Seviniyor bir de garibim ya. Bizim bir debuff vardı ya, artık yok.
O ne güzel.
Sen niye sevindin?
Müttefikimin bu şekilde yani parlamasına neden sevmiyorum?
Aga ne müttefiği lan?
<laughs>
Anlamadım ben.
Bir şey yok, sen takma kafana.
Yüzde bir tansiyon yarattım daha yeni.
Pislik.
Ne?
Ne?
Aa, sen Yüce Fransa'ya hakaret mi ettin?
Evet.
Ben oynamam aga.